Merhaba, ismim Doktor Burcu Saygan Karamürsel, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bugün demir ilaçları adet düzensizliği yapar mı sorusuna cevap vermeye çalışacağım. Demir ilacı biliyorsunuz demir eksikliğinde takviye amaçlı verdiğimiz bir takviye, bir vitamin. Demir eksikliği genellikle fazla kanamadan oluyor. Özellikle kadınlarda adet kanaması demir eksikliğinin en önemli sebebi. Yoğun kanamalar ya da düzensiz kanamalar sonrası demir eksikliği olabiliyor ya da diyette yeterli demir alınmadığı için olabiliyor. Bu nedenle takviye vermek gerekebiliyor. Bu hastalar demire bağlı aslında adet düzensizliği yaşamazlar. Zaten demir böyle bir şey yapmaz, hormonları bozmaz ya da adet düzenini bozmaz. Aslında bu hastaların zaten altta yatan bir sorunları vardır genellikle ve bu sorun nedeniyle kan kaybetmektedirler. Bir hormonal neden veya daha önce bahsetmiş olduğumuz videolarımızda adet düzensizliğine yol açan miyom, kist, polip ve benzeri ya da bir enfeksiyon gibi başka bir sebep vardır. E, ve bu hastalar demir takviyesi alırken eğer bu sebep tedavi edilmezse de e, kanamaları devam eder, adet düzensizlikleri devam eder. Dolayısıyla aslında bir yandan demir takviyesi yaparken bir yandan nihai olarak bu sorunu çözmeye yönelik tedaviler önermekteyiz ki biz bir yandan yukarıdan ağızdan demir verirken diğer yandan kanamayla kayıp olmasın, depolar iyice boşalmasın diye. E, bu konuyla ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmına alabiliriz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum.